Dil kemiği, os hyoideum. Dil kemiğini öncelikle iki kısımda inceliyoruz. Birincisi asıl kısım dilin. İkincisi de dil kemiğinin asıcı bölümü olmak üzere iki kısımda inceliyoruz. Asıl kısmı oluşturan bölümlere gelelim öncelikle. Birincisi şu gördüğümüz bazihyoideum. Dilin köküne doğru giden bir çıkıntısı var. Buna processus lingualis diyoruz. Bu kısım bazihyoideum ismini alıyor ve şu dilin radix lingua dediğimiz dil köküne birleşen kısmı. İkincisi şurada gördüğümüz büyük uzantılar. Bunlara thyrohyoideum ismini veriyoruz. Aynı zamanda büyük uzantı anlamına gelen cornu majus diyoruz. Bu thyrohyoideum nereye bağlantı yapacak? Tiroid. Yani tiroid bezimizin bulunduğu. Tiroid bezimiz nerede bulunuyor? Larynx. Larynx'te kalkan kıkırdak vardır. Orada cartilago thyroidea oraya bağlandığı için de zaten bu ismin thyrohyoideum ismini alıyor arkadaşlar. Bunun üçüncü ve son kısmı asıl şu uzantılarımız. Bunlar da keratohyoideum, küçük uzantı olduğu için cornu minus diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dilin asıl kısmı 3 tane yapıdan oluşuyor. Bazihyoideum, thyroideum ve keratohyoideum. Bundan sonra gelen kısım ise hayvanlarda dili kafatasına bağlayan asıcı bölüm arkadaşlar. Asıcı bölümün birinci kısmı şurada eküdelerde yumru şeklinde kısım, buna epihyoideum. Şu küçük kısım epihyoideum ve bütün hayvanlarda daha uzun olan en büyük kısım şu uzanan kısım, buna stylohyoideum diyoruz ve bunun ucunda kıkırdaksal yine küçük bir kısım timpanohyoideum dediğimiz kısım. Bu asıcı kısımda asıl dil kemiğini kafatasına bağlayan bölüm oluyor. Bu da kendi arasında 3 kısım. Dil kemiğimiz kafatasına nasıl bağlanıyor? Şimdi onu görelim. Şuradan geliyoruz. Bakın şu şekilde os temporale'nin şurada bakın bir çıkıntımız vardı kalem ucu şeklinde. Buna processus styloideus dedik. Oraya bağlanıyor arkadaşlar ve şu şekilde ağız boşluğunun tabanında dilin kök kısmına bağlanmış oluyor arkadaşlar. Bu ruminantlarda, ekudelerde bu şekilde. Karnivorlarda dil kemiğimiz gelip şuradaki arkadaşlar processus mastoideus dediğimiz çıkıntıya dil kemiğimiz bağlanıyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde şu processus lingualis şurada gördüğümüz gibi bakın ekudelerde uzun bir dingil mil tarzında gayet uzun. Ruminantlara gelirsek Yapışmış durmuş, iyi. Buna Ruminantlarda dilin asıl kısmını görüyoruz. İşte şurada gördüğümüz bazihyoideum'daki bakın processus lingualis'i görüyorsunuz. Yumru şeklinde. Equidelerde gayet uzun bir mil ya da dingil şeklinde, ruminantlarda yumru şeklinde. Diğerleri birbirine benziyor. Cornu majus, şu gördüğümüz cornu majus ya da ne diyorduk? Thyrohyoideum. Şu da cornu minus keratohyoideum. Evet, ruminant equide'nin en belirgin farkı şu processus lingualislerin uzun olması, yumru şeklinde olması. Dil kemiği de kısaca bu şekilde arkadaşlar.